Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Ee, gene çok güzel bir modelle geldim. Bugün sizlere bu güzel menekşe oyasının yapılışını anlatacağım. Modelim üç sıradan oluşuyor ve iki renk kullandım. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da e, yakıştı birbirine. E, umarım beğenirsiniz. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim ve hemen yavaş yavaş yapılışına geçelim. E, modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsiz. Kesinlikle hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca bol bol yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yüklediğim yeni videolardan e, anında haberiniz olur deyip hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, yazmamı çevirdim ve hemen yapılışına geçelim isterseniz. Önce küçük bir ilmekle başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle yazmamı aldım ve herhangi bir tığ batısından şöyle girişimi yapacağım. Bu şekilde. Bu arada parmaklarım hep yara olmuş deterjan kullanmaktan. Kusura bakmayın. Şöyle sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, üç zincir çektim. Sıradaki tığ batısından sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç. Aynı şekilde devam ettim. bir, iki, üç ve sıradakine devam ettim. Bu şekilde toplam yedi tane kutu, kutucuk yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. yedi tane kutucuğumu tamamladım ve hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. iki tane mil üstü aldım. Aynı tığ batısından şu şekilde girişimi yaptım. Hemen önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Ve şöyle bir trabzan oluşturdum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Şuradaki trabzanın arkasından şöyle girişimi yapıp küçük bir yuva oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde yuvayı oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Gene aynı yere şöyle devam ettim. Bu şekilde sık iğne ile sabitledim ve küçük bir yuva oluşturdum çiçeğimizin e, alt zeminini oluşturmak için. Hemen sıradaki tığ batısından şöyle zincir çekmeden devam ettim. Evet, bu şekilde bir, iki, üç. Gene arada yedi tane kutucuk yapıp sıradaki çiçeğe devam edeceğim. Şöyle devam ettim. bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç devam ediyorum. Ve bu şekilde yedi tane kutucuk yapıp gene aynı işlemi yapacağız.
Evet arkadaşlar, yine aynı yere geldik ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. iki tane mil üstü aldım. Aynı yerden şöyle girişimi yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Ve trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimi çektim. Şuradaki trabzanımın arkasından şöyle sık iğne ile girip yuvayı oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane zincirimi çektim ve gene aynı yerden şöyle sabitliyorum. Alt zeminimiz bu şekilde arkadaşlar ve hemen zincir çekmeden sıradaki tığ batısından devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç. üç zincir ve bir, iki, üç. Şöyle devam ediyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde ve bir, iki, üç. Aynı şekilde devam ediyorum. Kaç tane oldu? dört tane oldu. Evet. Ee, son e, sıramızda e, dört tane e, kutucuk yeterli arkadaşlar. Fazla vaktinizi almayayım. Şöyle kesip burayı tamamlıyorum. Evet. Şunu şöyle. Evet. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle hemen vakit kaybetmeden diğer ipimizi alalım. İpimizi şöyle toplayalım. Pembeyi aldık. Ve hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine küçük bir ilmekle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle diğerinde yaptığım gibi bu şekilde. Evet. Yapmış olduğum sekiz tane zincirin ortasından şöyle ipimi sabitleyeceğim. Bu şekilde şöyle düzelterek şuradan tuttum. Evet. Sabitledim ipimi. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Evet. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çekip trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Hemen şöyle dolanıyor. iki tane mil üstü aldım. Aynı yerden şöyle devam ettim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Trabzanımı yaptım. Tekrar iki zincir e, mil üstü. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıyorum.
iki trabzan, tekrar iki tane mil üstü, aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. üç tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Aynı yere şu şekilde sabitliyorum. Evet. İlk kanadımızı yaptık. Şöyle birbirine yakınlaştırıp devam edeceğiz bu şekilde. Hemen bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çektim. Gene aynı şekilde iki tane mil üstü devam ediyorum. Şöyle bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım. Gene iki mil üstü aynı şekilde iki, iki, iki şeklinde çıktım. Gene iki mil üstü aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Evet, üç tane trabzan ve diğer kanadımızı da yaptık. Son bir tane kaldı. Şöyle göstereyim sizlere. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Aynı şekilde buraya sabitledim. Gördüğünüz gibi ikinci kanadımız da tamam. Son bir tane kaldı. bir, iki, üç ve dört. iki mil üstü devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzanımı yaptım. Gene iki tane mil üstü aynı yere ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Gene iki tane mil üstü aynı şekilde devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Evet, bu şekilde arkadaşlar hemen bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çekip bu sıramızı da tamamlayacağım. İkinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Şu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Hemen makasımı aldım ve tamamladım. Evet. Bu sıramız da bu şekilde. Hemen şuraları yakalım. Çirkin bir görüntü oluyor çünkü. Hemen makasımızı aldık ve şöyle devam ettim. Şurayı da aynı şekilde evet devam ettim. Şöyle bu şekilde ikinci sıramız gördüğünüz gibi. Şurayı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya da sık iğne ile girişimi yaptım. Aynı şekilde devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir, iki tane mil üstü ve devam ediyorum. Şöyle burayı da göstereyim istedim. Bu şekilde ilk trabzanımı yaptım. iki tane mil üstü aynı yere Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. iki tane mil üstü aynı yere devam ediyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Evet. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir ve aynı yere şurayı sabitleyip ilk kanadımızı şöyle bitirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi yaptım. iki tane mil üstü aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde devam ettim. İkinci kanadımıza geçtik. iki, önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. İkinci trabzanımızı da yaptık. Gene iki tane mil üstü aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. üç tane trabzan yaptım. Gene bir, iki, üç, dört ve diğer kanadımız da bitti. Gerçekten hem çok kolay hem çok zarif bir model. Şöyle göstereyim. Son bir tane kaldı. Ve hemen şu şekilde bir, iki, üç, dört, iki tane mil üstü aynı yere devam ediyorum. Bu arada parmağımızla da böyle tutarak parmak ütüsü yapıp daha düzgün durmasını sağlıyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen iki tane mil üstü aynı yere şöyle önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Son bir tane trabzan ve burayı da tamamlayalım. Evet, bu şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde bitti. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir ve aynı sekiz tane zincirin içine girişimi yapıp burayı gördüğünüz gibi tamamladım. Bir zincir ve bitiriyoruz. Şöyle burayı da yakalım. Evet, bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. Gerçekten çok zarif bir model. Hemen vakit kaybetmeden üçüncü sıramıza geçelim. Şöyle ipimizi kenara alalım. Şunu diğer ipimizi aldık. Hemen şöyle gene bir ilmekle başlıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde yazmamı aldım ve daha önce yapmış olduğumuz yedi tane kutucuğun ortasına şöyle sık iğne ile gireceğiz. Bu şekilde girişimizi yaptık ve devam ettim. Şurayı da sonra keseriz. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincirimi çektim. Şöyle ipimi düzelttim. Şu en baştaki e, trabzanımın tepesine girişimi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde Pardon, bir saniye. Evet arkadaşlar, girişimi yaptım. Sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde. Evet. bir, iki ve üç. üç tane zincir. Sıradaki trabzanın tepesinden devam ettim. Bu şekilde. Evet, böyle. Tekrar bir, iki ve üç. üç tane zincir. Gene sıradaki trabzandan devam ettim. Bu şekilde. Şöyle. İpler de artık eski kalitesinde değil, çok sıkıntı çıkarıyor. Bu şekilde. bir, iki, üç ve son trabzanımızın tepesine gene aynı şekilde şöyle devam ettik. Bu şekilde biraz sıkıntı oluyor. Girdim. Sık iğne ile sabitleyeceğim. Evet, bu şekilde burayı tamamladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çektim ve bu iki tane ilmeğimin ortasına sık iğne ile sabitleyeceğim ipimi. Evet. Şöyle sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde girdim ve devam ettim. Bu şekilde gördüğünüz gibi gene bir, iki, üç, dört. dört tane zincir ve gene en baştaki trabzanın tepesinden şöyle devam ettim. Bu şekilde arkadaşlar. Gene bir, iki, üç. üç zincir, sıradakine aynı şekilde sık iğne ile devam ettim. Bu şekilde gene bir, iki, üç devam ettim. Şöyle gene bir, iki ve üç. Son trabzanımın tepesine bu şekilde devam ettim. Evet, bu şekilde burayı da tamamladım ve hemen bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim ve gene tam şu iki ilmeğin ortasına girişimi yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar burayı da tamamlamış olduk. Hemen bir, iki, üç, dört. Gene aynı şekilde son kanadımızın tepesine devam ettik bu şekilde. bir, iki, üç. Aynı şekilde sıradakine devam ediyorum. bir, iki, üç. Sıradakine sık iğne ile girdim. Devam ettim. Bu şekilde gene bir, iki, üç devam ediyorum. Şöyle Evet, bu şekilde burayı da tamamlıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu şekil. Şöyle göstereyim sizlere. Ve burayı da tamamlamış olduk. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. Gene yapmış olduğum yedili e, kutucuğun ortasına şöyle ipimi sabitleyip burayı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hemen tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Diğerine de aynı işlemi yapacağız. Şöyle beş tane zincirimi çektim ve şuradaki trabzanın tepesine sık iğne ile girişimi yapacağım. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Gene devam edeceğiz. bir, iki, üç. üç tane zincir, sıradaki trabzan tepesinden sık iğne ile devam ettim. Gene bir, iki, üç aynı yerden şöyle hiç arada ilmek bırakmadan devam ediyorum. Bu şekilde bir, iki, üç aynı şekilde son trabzan içine girişimi yaptım. Bu şekilde. Evet, burayı da tamamladık arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim ve hemen şöyle şurayı açarak ortadan sık iğne ile sabitleyeceğim ipi, ipimi. Evet, bu şekilde devam ettim. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane zincir, gene aynı şekilde şuradan devam ettim. Gene bir, iki, üç sıradakine devam ettim. bir, iki, üç aynı yerden şöyle sıradakine. Modelim bu şekilde ilerliyor. Üçüncü sıramız üç tane zincir ve sonuncunun içine girişimi yapıp burayı da kapatacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilerliyor. Hemen burayı da tamamladım arkadaşlar. Şöyle son kanadımızı da yapıp modelimizi bitirelim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir, şöyle modelimi açtım. Tam ortasına sık iğne ile ipimi sabitleyeceğim. Ve evet, bu şekilde burayı da tamamladık. Hemen bir, iki, üç, dört zincir, trabzanın tepesine şöyle devam ettim. Bu şekilde tamam, burayı tamamlayacağız. bir, iki, üç aynı yere devam ediyorum. bir, iki, üç aynı şekilde şöyle bir, iki, üç ve son trabzanımızın tepesine de girişimizi yapıp burayı bitiriyorum. Evet. Biraz burası sık olduğu için zorluyor. Evet. Burayı da tamamlamış olduk arkadaşlar ve hemen bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimizi çektik. Buraya dört tane yapmıştık. Dördüncüsü ortada kalıyor çünkü. Hemen şuraya sabitleyip modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle zincirimi çektim, bitirdim. Evet. Bu şekilde şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Heh. Makas, e, çakmamızı aldık. Gördüğünüz gibi evet. Bu şekilde modelimiz gerçekten harika bir model. Yani gördüğünüz gibi ütüye bile gerek yok. Şu şekilde düzelterek yapalım. Ben çok sevdim, çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle tekrar ütülü halinde sizlere göstereyim. Renklerin uyumu da şahane. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben bu rengi seçtim. Gerçekten de çok güzel oldu. Ee, şöyle iplerimizi de sizlere göstereyim. Evet, iplerim altın başağın gri ve pembe tonu ve yazmam da Cenk yazmanın gene gri yazması. Şöyle çok güzel bir model oldu. Ee, videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız sevinirim. Böylece yüklediğim yeni videolardan da anında haberiniz olur. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.